Hepinize ve hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar te tek bir ağaçla başlattığımız challenge'ın üçüncü bölümünde sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlar, e, çok güzel şeyler <laughs> yapacağız. Bugün arkadaşlar bayağı bir odun kasıp meşale yapacağız. Yapacağız da ben nasıl meşale yapacağız bilmiyorum. Ta kırık taş jeneratör yapmaya çalışacağız. Bir sürü şey yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bize bir enderman lazım. Bu yüzden arkadaşlar buraya bir mob farm yapmıştım. Buraya arkadaşlar bu bölümde daha güzel bir hale getireceğim. Hemen başlıyorum daha güzel bir hale getirmeye. Şimdi arkadaşlar buranın şu kısımlarını açıp bırakacağım. Şöyle iki, iki duvar çekeceğim arkadaşlar. Bu duvarların ne işe yaradığını birazdan size göstereceğim. Bugün aslında arkadaşlar aklımda meşale yapmak vardı. Da birazcık aydınlatma olsun diye. Ama yapamadım. Niye arkadaşlar diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar ve ben neyi unuttum sizce? Ben oyunda şeyin olmadığını unuttum. Oyunda Oyunda kırıklar jeneratörümüzün olduğunu sanıyordum. Yokmuş. Abi beş elma var. Buraya arkadaşlar geliştirmek için bayağı bir oduna ihtiyacımız var derken YouTuber şansı. YouTuber şansı. Kesinlikle arkadan biri büyütmedi, YouTuber şansı. YouTuber şansı arkadaşlar. Ya tam odun diyorum, arkamda odun büyüyor. Vallahi vallahi kendisi büyüdü arkadaşlar bak. Kur'an'ıma kendisi büyüdü. Çok şanslıyız. on altı tane odunumuz var. Daha oldu. Şimdi arkadaşlar bu kısmı da şöyle yapacağım. Şöyle kıralım şurayı da arkadaşlar. Burada arkadaşlar yaratıklar da olacak gece olunca. Buraya arkadaşlar şey ekleyeceğim. Bir tane kapı gibi bir şey ekleyeceğim. Abi yine odun büyüdü. Arkadaşlar oraya çok güzel bir sistem yapacağım. Sistemi görünce şok olacaksınız. Çünkü çok güzel bir sistem olacak. Bu, bu arada arkadaşlar, arkadaşlar Creeper patladığında veya işte T N T falan patladığında da o, o bir yeri da, da, dağıtmıyor arkadaşlar. Yani diyelim ki bir, bir şey patladı. Da, abi çık hadi, Allah rızası için çık. Çıkmıyor, hayır. Meşe fidan çıkmazsa yanarım ben.
Bundan ümitliyim, bundan ümitliyim, bundan çıkacağım. Meşe fidanı. Ölüyorum meşe fidanı. Aa geldi. Oy. Buradan, buradan da gelsin, buradan da. Meşe fidanına ihtiyacım var, meşe fidanına. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu bundan biz bu bir sonraki bölümde arkadaşlar yanımda Ayaz da olacak. Ayaz da olacak arkadaşlar bir sonraki bölümde sanırım. Ama <laughs> olamayabilir. Bilmiyorum artık da. Tamam. Onu da ektik arkadaşlar. Bu, bu, bu arada ben video dışı iki tasma iki deri buldum. Niye? Çünkü arkadaşlar video dışı buraya bir tüccar spawn oldu. Ve ben de ve ben de onu kestim. Niye kestim diye soracaklarınız vardır. Arkadaşlar niye kestim? Şu sebepten kestim. Arkadaşlar çünkü tüccar aşağı düşmüştü, tek lamaları kalmıştı. Ya bu, bu yüzden kestim yani, yoksa kesmezdim. Çünkü, çünkü, çünkü su, elde, su, su elde etmenin tek yolu köylüler. Köylülere ihtiyacımız var. Öyle çünkü tek su elde edebilirim. Arkadaşlar evde minik bir aksilik <laughs> oldu. Evde çok minik bir aksilik oldu. Kesinlikle büyütmeye gerek yok bu aksiliği. O yağmur yağıyor, siller akıyor, İrab kızı camdan akıyor. Neyse arkadaşlar benim birazcık A F K kalmam lazım ağaçların büyümesi için. Hemen arkadaşlar şurada A F K kalıyorum. Birazcık A F K kalıp hemen geliyorum. Oğlum hadi otuz altıncı güne güne geldik. A F K kalıyorum he sonunda. Yağmur dindi, otuz altıncı güne geldik. Kaç gün A F K kalıyorum ya. Kaz abi şunları, kas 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 bütün odunları. Burada bir dakika, benim bir tek benim bir çapa yapmam lazım. Hı. Çapa yapacağım. Hop hop, iki tane çapa yaptım. Arkadaşlar bu çapalarla şöyle bir şey yapacağım. Fidan gelmiş olması lazım. Çubuk geliyor. Fidan kardeşim. Ah fidan. Tamam tamam, güzel fidan. Fidan gelsin. Fidan gelsin ki hemen şey yapalım ama belki fazla fidan gelsin. Ki kemik tozu yapacağım çünkü artık arkadaşlar. Bana kemik tozu, o kemik tozuyla da arkadaşlar buğday üreteceğim. İyice arkadaşlar kemik tozu kasmış olacağız. Bundan da gelsin.
Bir tane geldi, ekelim. Ama ben birazcık daha fazla istiyorum. Gelsin lütfen. Geldi. Yes. Tamam tamam. Güzel oldu bu, güzel oldu. Bunu buraya atıyorum. Yes, kemik tozu. Hadi hadi hadi. Bismillah. Gel. Ah be, şaka mı bu? Ke ke kemik tozu basmıştım. Of ya. Neyse arkadaşlar, elimdeki şu odunlarla hemen full, full, full şunları yapıp evet, bir dakika. Full şunları yapıp bir şu üstü bir doldurmak istiyorum artık. Çünkü arkadaşlar artık yani yeter, bir üstü şu üstü bir dolduralım ya. Şimdi arkadaşlar bunlarla geliyoruz. Hemen şöyle altı tane basamak üretiyorum. Bu basamaklarla şöyle bir şey yapacağım. Buradan ge- geçemeyecekler arkadaşlar. Bunda buradan bile ben çift basamadan geçemiyorum. Ki ki geçebilirler arkadaşlar sanırım. Ge- geçmemelerini istiyorum ben. Bunun için arkadaşlar basamak koymam lazım. Şöyle bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Benim baltam var. Niye elimde kırıyorsam artık. Şuraya şöyle bunları koyup böyle olması lazım. Böyle indirelim. Şöyle içeride yaratıkların da doğması için burayı da böyle kapatıyoruz. Doğuyor sanırım yaratıklar çünkü sesler geliyor. Doğsun yaratıklar, hemen onları keselim. Artık bir kemik tozu falan elde edelim arkadaşlar. Sıkıldım. Gece doğunca çatır çutur çatır çatır çutur çutur mis gibi kemik tozlarım. Zombi ses miydi o? Neden alttan sesleri açmadım onu da bilmiyorum ki. Sesler açsam bil, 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 bilirdim zombi sesi mi değil mi? Fidanın gelmesi lazım bize arkadaşlar. Fidanlar çok önemli. Fidancıklar gelin, gel gel.
Aa, orada bir fidan var. Vallahi var. Yes be fidan. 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 Büyütelim. Ya, yakında arkadaşlar zaten ben yani o, o farmın işe yaraması lazım, o mob farmının. Oradan çünkü biraz yaratık kesmem lazım. O gelen yaratıklarla arkadaşlar şey yapacağım da. Ee, zümrüt elde etmek için köylü lazım bana. Ne köylü elde edeceğim. Ya ardından zümrütlerle de la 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 falan al, elde edeceğim. Ya dur. Tepemi mi kırmam lazım illa? Tamam. Abi burada bir sürü odun var lan. Aşırı fazla odun var. K- kazalım hepsini. Hepsi gelsin bize arkadaşlar. Odunlarım aşağı düşmesin. Düşmeyin oduncuklar. Oğlum kaç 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 tane odun çıktı? Biz size odunu geçeceğiz. Yay. Oha arkadaşlar. Lan YouTuber şansı dedik. Abi gelen odun sayısına şimdi bakalım arkadaşlar beraber. Kaç tane odun geldi? öküz gibi odun geldi ya. Oha! Çıldıracağım. Baltam gitti. O kadar fazla odun geldi. Başım döndü lan. O ya, yeter bu kadar. Abi yirmi sekiz odun. Sür. Oha. Şaka mı lan bu? Çok fazla da şey geldi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Çok ani bitirişler yapıyorum. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve boy gözümün önünde ağaç büyüdü yine. Bay bay. Bir dakika bakayım orada bir hemen koyalım şuraya. Bir dakika arkadaşlar, şurayı da açalım. İşte bu kadar.
Neyse arkadaşlar, ben bunları video dışı keserim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.